Şimdi biz inşaat mı yapıyoruz? Gel, gel, gel sen, ben seni çekiyorum. Konuş biraz. Bu inşaatı sen mi yapacaksın?
Evet.
Hadi gel.
İnşaatı ben.
Senle ben mi yapacağız bunu ikimiz? Yavaş gel. Getir, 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 getir. Getir, buraya dök.
Nereye?
Aynı yere, demin döktün ya. Uuu, ah. Burayı şimdi katacağız, değil mi? He? Senin dedenin adı ne?
Çatı.
O bir dedenin? İbrahim mi?
Mamo.
<laughs>
Mamo.
Hadi biraz da şeyin yanına git, Satanam'ın. Oradan çekeyim ikinizi.
Hey,
Yaklaş biraz, yaklaş. Hiç alamıyorum onu. Satana'ya yaklaş.
Ne iş görüyor Hüseyin o? Ha?
Su taşıyoruz şuraya.
Ne?
İşte.
Tövbe tövbe. Allah yardım etsin.
İnşaatı bitirdin mi usta?
Yok.
Ne kadar var daha?
Çok.
Çok mu? Bu kadını tanıyor musun? <laughs> Bu kim?
Bakayım.
Bak, buradan gözüküyor. Tanıyor musun bunu?
Şey.
<laughs>
Sensin.
Konuşsana biraz onunla. Senin adın ne de?
Senin adın ne? Senin adın ne?
Yanına git, kulağına söyle. Ben buradan duymuyor bak. Tam o kulağı duyuyor. Gel şuradan söyle. Heh. Gel, gel şuraya gel.
Senin ismin ne?
Senin diyor adın ne?
Ha?
Diyor ki senin adın ne, adın?
Benim?
He, sen onu soruyor. Senin adın ne diyor?
Benim adım.
He, söylesene.
Benim adım şey.
He.
Çatı.
Sen de nerelisin?
Sen nerelisin?
Çatı.
Sen nerelisin diyorum.
Ha, Çatı.
Yaklaş biraz, yaklaş. Tam, tam kulağına söyle. Heh, sen nerelisin de.
Sen nerelisin?
Hı?
Sen nerelisin?
Ben nereye gideyim?
Hı?
Nereye gideyim?
De ki nerelisin de.
Nerelisin?
Mezarlığa.
Mezarlığa.
Mezarlığa koymusun?
He de.
Ha. He.
<laughs> De ki, de ki, de ki Satana de, sen de etiket misin de.
Sen erkek misin?
De etiket, etiket.
He?
De ki sen etiket misin Satana de.
Satan, sen etiket misin?
<laughs> Etiket.
Ha, ben yok var mı?
Su getiren mi?
Getir sen, he. Getir, dökmeye devam et.
Şu tatil, ne yapacak tatil lan?
Öyle ya.
Çalış.
Tatile gelen adamın dört başı mamur olacak.
Parası bol olacak.
Ha işte dedik ya.
Parası bol olacak.
Dört başı mamur olacak dediğin zaman işte tamam, hep soruya dayanır.
Ya hep oraya dayanıyor ya. Bizim gibi adamın
Yok baba yok.
ne tatil.
Sandıklar ağababaya para topluyorlar.
E toplarlar, niye toplamasınlar?
Ya karıya niye toplamıyorlar?
Niye her sene topluyorlar? Niye karıyabı toplamadılar mı?
Ne bileyim yok.
Niye kışın yaptılar toplamadılar mı?
Ne bileyim ya.
Nasıl ne diyor?
Ben kurtlara topluyorlar. Ne? Bir yere. Özünü sikerler baba görürsün. Öyle öyle de biliyorlar ki ha. Ağababa demek yok diyorlar. Yemek bakıyor kurtlara. Abi çağırmıyorlar bile. Ya.
Gülürlerdi bizi.
Ne şuran?
Senden benden iyi.
Bir daha sonra kim gelecek?
Gel. Tamam.
He. Şuradan.
Ne kaçırdın lan? Tam salak mısın ne? Tövbe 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 tövbe. Allah'ım ama deliler varsa bana ver.
Oo.
Ay üstünü başını. Oğlum sen deli misin ne?
Evet.
Yeşil koyulaştı mı?
Hasan Allah şunun yaptığına bak.
Lan sürtme yara olur ya.
Yok ya, ne yarası?
Vallahi diyeyim ha. Samanlı mamanlı yara olur.
Yaklaş Aslı.
Ya yarabbim ya Resulallah. La sürtme.
Oo.
Oo.
İskandinav ülkesindeyiz. İskandinav.
Oy.
Yara olur.
Daha geçti artık, ne yapalım? Çamur banyosu. Ay. Gel anne, sırtıma da sür gel. Oo.
Tamam.
Nasılım? İyi mi? <laughs> Gel Mehmet dayı gel. Gir. Banyo yapıyorum. <laughs>
Ya yara olur la yara la.
He, başlayacağız. Ne? Kız Mehmet dayı çeksin.
Çekiyorum arada.
Hasan şunun ettiğine bak ya.
Ne diyeyim dayı? Ne yapayım?
He?
Yapacağım bir şey yok dayı.
Ya.
Yaklaş Hakkı. Yaklaş, iyice yaklaş.
Yapacağım bir şey yok.
Gel gel. Seni de çekeceğim içine, gel.
Hadi Erdal.
Ayıp ettin beni.
Hadi yeter yeter.
Ne yeter?
Yeter canım.
<laughs> Gel sen de gir.
Git. Birazdan ben gireceğim şimdi.
<laughs> Getir bakayım, kapatalım. Şey, baş parmağının orada bir düğme var ya, ona bassana tamam, şu baş parmağın. Kız o değil, şu baş parmağın. Bir daha bas.
Sen bok götürüyorsun bok.
Bok değil, çamur bu. Datmanın boku değil. 2 kilo.
İnek bok yapıyor. İnek taraf bok yapıyor.
He.
Bok yapıyor.
Orada bir şey yok. Bir dakika, iyi mi?
Ben ısırayım.
Ne diyorsun la?
Tavatır deviriyorsun ya.
He?
Çok güzel deviriyorsun.
Vallahi.
He.
Ne demişsin ya, şurada bir köprümüz var. He?
He.
Ya. Şurada bir köprümüz var. Şöyle şu adayı şuraya kadar götürelim dedim.
He.
He? Üf.
Yoruldun mu?
Her yerim ağrıyor ya. Yakandın mı?
Yok daha.
Ya. Eş. Öldü.
Hani şeyin kaynana benim babam bizi daha Aşağı var, o yukarı babam veriyor. Yukarıdaki de var ya, en yukarı bak yok. Ha, yok. En aşağı bak var ya, orada da niye? Bakanlar durur ya. Orada küt. Orada babam gelin, orada.
Değerli misafirler, şenliğin böyle katılımı yüksek bir tempoyla devam ettiğini görmek beni gururlandırdı bir Arapgirli olarak. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Toplumun arzu ettiği bir takım şeylerden en önemlisi diye gördüğüm bu şenlikler, insanların kültürel yozlaşmasını ortadan kaldırıp paylaşmasını ve özellikle bir kültür mirasını geleceğe bırakma anlamında bir yarış. Şimdi uzatmak bize dünya gelecek nesillere bizim elimizle taşınsın. Bu dünya boş değil. Bu dünya çocuklarımıza kalacak. Bizden bıraktığımız ne?
Kaynaşabiliyorsak bu bizim toplumumuzun kültürel zenginliğini, inanç özgürlüğünü, hak ve hürriyetlere saygısını ve hoşgörüsünü ortaya koymaktadır. Değerli dostlar, hiç kuşkusuz ki bu zenginlik, birlik ve beraberlik, yardımlaşma ve dayanışma, içte ve dışarıda bazı odakların gözünden de kaçmamaktadır. Bunlar toplumumuzdaki sosyal ve kültürel unsurların zaafa uğramasını beklemekte ve bütün hesaplarını toplumsal sorumsuzluğumuza ve ihmalkarlığımıza bağlamaktadır. Onun için dayanışmanın ve duyarlılığın, birlik ve bütünlüğün, birbirimizi anlamanın her geçen gün daha da önemli ve gerekli olduğunu bütün arkadaşlarımız tarafından, vatandaşlarımız tarafından farkında olduğunu düşünüyorum. Zira birlik ve beraberlik içinde olan